Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. ellinci yarıştayız. yüz on bir yarışın ellisi gitti. Hız kesmeden devam. Gene kayma. Yine kayma. İnşallah güzel kayarız. Ya oyun tamam, tamam konu benden, tamamen benimle alakalı bir şey. Ben beceremiyorum. Yarışırken de zaten sürekli çarpıyorum, görüyorsunuz. Dönüşleri alamıyorum ben bu oyunda. Yani baksana. Bak.
Bu kaymıyor ki, diğerini alsın.
Oo. Millet dört bin puanı vardı, hadi be. Sanki Toyota daha iyi kayıyordu ya. Geçen bölümü izleyenler bilir. Ah be. Dur, dur. Heh, aldım. Yani o kadar kayıyorum, puan versene. Hıyar. Çok güzel, kurtardım. Tamam. Hiç panik yok, yok. Hiç panik yok. Evet, şimdi biraz panik var. Bende panik atak var abi. Yapmayın böyle şeyler. Harbiden var bu arada. Ehliyet sınavını dört denemede geçtim lan ben. Gelmiş burada yarış oyunu oynuyorum. <laughs> Şaka değil bu arada. Hakikaten dört denemede geçtim. Kardeşim de şahit, sorabilirsiniz. üç bin stil puanım var artık. Bunu da kabul etmezsen. Ne olur kabul ettim de. Acı bana. Oyun. Birinciyim. Evet. Evet. Oh şükür yarabbim.
Ben mi oynayacağım? Tamam.
O diğer arabayı seç, diğer arabayı.
Yok, bunu aldık artık, onu alamıyoruz.
Niye?
Bunu satın aldık çünkü. Buradaki şeyi takip etmeye çalışıyorum. Şu ibreyi. İbreye bakarken de yolu göremiyorum. Vurma lan. Güzel kalktım zaten. Olsun. Mükemmel vites. Hadi bakalım. Ters yönden gelen araba var ya. Şaka mı bu ya? Çekil önümden lan! Ben kazandım. Ben kazandım. Onu birazcık rampaya doğru ittim. <laughs> Ama kazandım. Adamı öldürdüm lan. <laughs> Ne var ya, onlar bana yaparken iyi ya. Geçtik mi? Geçtik. Huh, acımasız bir yarış oldu. Tur yarışı. İngiliz olduğu için anlamadım. dokuzuncu bölümde elli ikinci yarışı Murat deniyor. Haydi bakalım. dokuz bölüm oldu be. Sürtme, sürtme, sürtme. Sağdan git. Sağdan git, orası ters yön. Sıçtın. Sıçmadım lan, aferin. Adam işi biliyor. Biz mal gibi gaz kesmeden, hız kesmeden dönüyoruz. Bak. Ben de iyi oynuyorum vallahi Murat. Çocuğa nazar dedi. Buralara dikkat etmem lazım. Burası çok tehlikeli. Lanet bir yer. Gir oradan. Ben az önce burada çarpmasaydım almıştım ya. Dikkat et. Dikkat et. Gördün mü işte buranın dönüşü keskin. Hız kessen de olmuyor.
Hadi Murat. Az kaldı, bitiyor. Yakalanma onlara. Haydi. Dikkat et buraya. Dikkat et. Dikkat et. Üf. Nitro var bak, istiyorsan kullan. Buradan çıkınca kullan ama. Ha, şimdi kullan. Şimdi kullan. Bas. Tamam. Gir oradan. Gir oradan. Evet. Bas nitroya. Dur, dikkat et. Sütunlara dikkat et. Dikkat et. Bas. Bas nitroya bas. Verme yarışı burada artık. Tamam, vermezsin, sıkıntı yok. Aldın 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 aldın. Aslanım benim. Ha, helal olsun sana be. İşte bu be, benim kardeşim be. Benim kardeşim be. Tebrik ederim. Farklı bir etap için Jose'ye geri git. O ne demek ya? Korktum ya. Manyakların hepsi birden duvara gidiyor ya. Sapık mısınız oğlum siz?
Gittiler.
O ışıl ışıl olan yere geldik gene. Hadi burası çok güzel ya. Bir de çok güzel zıplıyoruz. Sanırsın Tokyo Drift. Heh. İki turluk bir yarışı alacağım. Çok güzel. Dur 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 dur. Olmadı. İstediğim gibi olmadı. Ama yapacak bir şey yok.
Sen fren atmadan gidiyorsun, Allah'a emanet.
Dönüşü göremedim. Gözlerim yoruldu artık. Saatlerdir başındayım bunun. Araba çıkmasın da ha. Of. Ya. Tamam, sorun yok, sorun yok. Daha bir tur var. Yakalarım. Sıkıntı yok. Eleme yarışı değil değil mi? Bu değil. Tamam. Biz kesiyoruz da ne oluyor işte ama ha. Birader sen hayırdır, beni mi geçeceksin? Ha? Ha? Haddini bilmez. Hadsiz. Benim R X S'imden utan lan.
Manyak lan. Neler yapıyor? Çıldırmış. Kafa yemiş. Hayvan eti yemiş. Evet, çok güzel. Şurada az önce güzel dönebilseydim. İşte planladığım buydu ama şu direği son anda gördüm. Yapacak bir şeyim, yapacak bir şeyim yok yani, ne yapayım. Ha işte böyle çevrede sivil araç olmadı mı ben çok güzel yarışıyorum ya. Keşke bütün yarışlar böyle olsa. Ve bizim. Yarış bizim. Çok güzel. Devam. iki bin model Acura açıldı lan. O neymiş bakayım bir. <coughs> Acura Type R bu mu? Evet bu. Bu bizim Acura'dan daha mı iyi? Evet. Alalım galiba. Alalım galiba. Artık Türkçem de bozuldu. Neredeydi o? Ha. Acura Integra Type R. Uf. Alalım alalım. Nasıl yani? Anlamadım. Kötü mü oluyor böyle? İkinci seviye her şey var. Topuzu full. Performance of Cayo Train two. Anlamadım. Emin olamadım ya, dur. Almayacağım. Vazgeçtim. Arabam iyi benim. Önünde karşılıyorum artık ha yarışlara. Bir turluk bu yarışı kim kazanacak? Tabii ki ben. Oradan güzel geçtim. Yani ilk başta vurdum ama sonradan toparladım. Bu iyi bir şey.
Ee, dur artık. Heh. Yalpalama. Sana ihtiyacım var. Yalpalama, yalpalama. Çok güzel. Harikasın. Araba var ya, akıyor, akıyor. Yine mi sivil araç ya? Sivil çekil. Şuradan gidelim. Nosumuzu basalım. Ağaçlara çarpma. Wow, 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 wow. Tamam, sakin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Saat on oldu. Gece on oldu. Bağırmayalım artık. Sabahtan beri zaten sinir krizleri geçiriyorum burada. Ama artık geçirmeyeceğim. Acura sayesinde sinir krizlerine son. Değil mi Acura? Beni yarı yolda bırakmazsın değil mi yavrum? Aslansın sen Acura. Şuradan geç. Ne olur ne olmaz. Saçmalıyorsun şu anda. Tam son düzlüğe gelmişken şu anda aşırı derecede saçmalıyorsun. Beni sinir ediyorsun. Acura. Acura şunu geç Acura. Geç Acura. Yapma Acura. Ben nasıl orada çarptım? Neye çarptım? Yine görünmez bir şeye çarptım. Gebertirim bak. Oh. Oh Allah'ım şükür. <coughs> Bir an yenileceğim diye o kadar korktum ki. Üçüncü diye susturucu açılmış, takalım. Araba hak ediyor bunu. Değil. Bumble. Bir dakika. Yandaki de açık mı? Thunderbolt. Of. Roket. Sonic. Tak. Sonic tak. Daha ötesi yok zaten artık herhalde. Ay. Araba gittikçe daha da güzelleşiyor. Ay. Yapma. Drag yarışı var gene. Bir saat başında oturmam inşallah. Amin. Herhalde bunun başında. Şu an saat on bir. Yani on buçuk. Ben on birde falan oturdum sabah bunun başına. on iki saattir başındayım. Siz düşünün gerisini.
Ee, yap. Neden duvara sürtüyorsun? Ve kazanan biziz. Kazanan biziz. Turbo bilmem ne geldi. Ödülleri topla. Yine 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 dergilerin kapağındayız çok şükür.
Oldu mu?
Oldu da ne geldi bana? Bir şey geldi. Performanstan bir şey geldi. Yok. Turbo neydi? Ha, dergi kapağı. Tamam. Ay kayma.
Ver bana.
Ay kayma. Ay kayma gelince benim elim ayağım bir titriyor.
Ver.
<coughs> Üç kere bak. Ha, havaya giremedim diyorsun yani. Müzikten ötürü mü?
Yok. A'da bir başlıyor, S'ye atıyor.
O şeydir. Dur.
Bir durdur da yap onu.
Şu an kayıttayız Murat'cığım, şey yaparsan. Ona göre. Evet, stil puanlarım gitti. Geçmiş olsun. Eksi seksen stil puanı. Çok güzel. Devam et.
Burada ufak araba, uzun sedan olmuyor. Focus gibi.
Ben valla iki kapılı elektrikli arabada olsa çarparım burada abi. Ben öyle bir beceriksizim. Yapabileceğim bir şey yok yani. Rabbim beni drift için yaratmamış. Ne yapayım? Millet Need for Speed Unbound'larda Corvette'lerle yarışıyor. Biz biz burada beceriksizlik yapıyoruz. Al. Gitti, dört bin puan gitti. Vermedi. Puanı vermedi. Amına kodu. Tuşu karıştırdım. Oo. Bir tane daha böyle yapsam tamam ya. Kısa kaldı. Biraz kısa kalmayaydı.
Yapma bana bunu ya. Aramda on iki bin puan fark var adamla ya. Bu duraklar ve kaymalar var ya, beni benden alıyor yemin ediyorum. Olmadı olmadı, tamam, uzatmanın alemi yok. Ver. Şunu kapatacaksın. Gidecek gidecek. Huh! Bunu da geçtik. Ödüllerimizi toplayalım. Modifikasyonlarımızı yapalım. Görsel, aksesuarlar. Bu arkalamalar falan niye açılmadı bir türlü ya? Medium green yok. Medium blue. Aa, blue olabilir. Arabada mavi ya. Hani. Başka ne var? Çık çık. Sürat yarışı. Hadi bakalım. Bölümü. Şimdi de onunla yarışacağız. Bu bizim Aruka değil. Bu iki bin model olanı. Onun daha üst modeli. Type R. Yes. Yeni bir bölüm açılmış. Bakalım bu nasılmış. Bu da güzel bir arabaya benziyor. Bunun iki bin modeli. Yani daha hızlı gibi. Hoşuma gitti. Of. Bayağı uzun bir virajmış lan bu. Güzel. Araba uçuyor. Burayı hatırlıyorum. Diğer yarışlardan. Heh. Bunu da hatırlıyorum. Bizim kanalizasyon diyarına geldik gene. Çarpma. Kameranın açısını değiştireyim ha. Böyle daha iyi. Uzak olunca daha rahat kullanıyorum ben ya. Yalnız araba uçuyor ha. Maşallah. Millete çarpmadığım sürece. Iıı.
Der demez de çarpmam peki.
Beki mi?
Ya konuşmam artık bozuldu ya. Beynim eridi ya. Bunun başında oturmaktan. Ayıp oluyor ama. Gerçekten artık ayıp oluyor. Tek tur bu yarış, yapma ya. Yetişmemiz lazım. Sen yakalarsın onu Aruka, hadi. Hadi oğlum. Yakaladık. Hatta geçtik. Yes. Yes değil. No da değil. Ne oluyor lan? Bu sütunları buraya koyanım ben var ya. Neyse dur. Çekil lan. Ay bu kötü bir hareket miydi? Birazcık kötü bir hareketti. Ama olsun, toparladık. Öne de geçtik. Oh. Oha, artık iki araç birden mi gelmeye başladınız? Artık bu oyun iyice saçmalamaya başladı ha. Beni nereye attı şu an o? İyi bir şey mi yaptım, kötü bir şey mi yaptım anlamadım. Galiba iyi bir şey yaptım. Çekil lan. Var ya. Bir an kazanamayacağım diye o kadar çok korktum ki. Oh. Kaykay Parkı'nın içinden geçtim lan. Nasıl vardım ben oraya? İlerlemeyeceğim abi. Devam. Devam. Kaçıncı yarıştayız? elli sekiz. Çok güzel. Bu yarışta yapalım, sonrasında bölümümüzün sonuna gelelim. Hemen ardından yeni bölümümüz başlasın. Videoyu izlediğinizde beğenirseniz, abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Aruka Taypar'ımızın hatırına lütfen bunu yapın. <laughs> Arabayı bahane ediyorum ki. <laughs> Bu markayı da ben ilk defa duydum ha. Aruka Taypar. Bu oyun olmasa hiç, hiç bilmeyecektim böyle bir markayı. Murat sen daha önce duydun mu?
Hayır.
Acayip bir marka. Yani Honda'yı, Toyota, Toyota'yı, Toyota. Toyota'yı falan biliyoruz da bunu ilk defa duydum ben. Aruka. Aa, senin var ya. Ay bu gene şey yarışı, eleme yarışı ya. Geride kalmamamız lazım. Çabuk çabuk çık, devam et.
Telefon şarjdaki.
Güzel düz gidiyoruz. Vay. Pisti sevdim. Hızlanmam için yeterince yer var. Siz Nos'la gidiyorsunuz, ben daha Nos açmadım bile hala.
Geçerim sanmıştım oradan. Oradan geçerim sanmıştım. Toparlan artık lan. Tamam anladık. Knockout olmadım değil mi? Olmadım. Tamam. Şimdi birimiz gitti. Kaldık üç kişi. Ben şimdi şu Toyota'yı da haklarım diye düşünüyorum. Ee, yanlış düşünüyormuşum. En baştaki elemanı yakalamam lazım da nasıl yakalayacağım? Oy, hız kestim ama gene de bana mısın demedi ya. Araba var ya çok hızlı, çok. Araba çok hızlı. Geliyorum. Evet. Yapma, yapma. Çok saçma sapan bir hareketti. Neyse. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bu yarışı bir dahaki bölümde tekrardan deneyeceğiz.